Ama bilgisiz bir şekilde neyin ne olduğunu bilmediğim zaman mecburen red oyu çıkıyor burada.
Bununla şimdi bununla, bununla ilgili bununla ilgili bilgi vereceğiz.
Mesela şimdi M H P grubu diye
Ee, nedir işte?
Karar aldıktan sonra bilgi verilmez başkan. İlk önce karar almadan o
yani bu
Muhakkak,
demin dediğin demin dediğin
konuda
muhakkak.
kağıt evrak elimize gelse biz de incelerdik yani.
Şimdi geliyor, geliyor inceleyeceksiniz. Tabii onları sizin.
yani bu konuda şimdi zamanla ben satışa çıkarttığım bir arsayı veya bir dükkanı şimdi red kararı verdiğim zaman ben kendi kendimi üzüntüye bırakıyorum yani. Öyle bir şey olmaması lazım.
Şimdi o red kararıyla ilgili şu anda benim bir şey söyleyecek durumum yok.
Ama
Başkanla ilgili onunla tekrar bir görüşme yaparız. Onunla ilgili sizlere de gerekli detaylı bilgiyi başkan verir.
halbuki yani satışlara bugün satışlarda illaki o yörenin.
Şimdi Kuzu, Kuzuluk'ta, Kuzuluk'ta satılacak seksen metrekare bir yer var. Hiçbir şeye yaramıyor. Yani başkalarının tasarrufunda duruyor. Niye dursun? Bunları çıkartalım ellerimizden.
Sayın Başkan, bunlara karşı gelen bir kimse değiliz.
Evet. Muhakkak.
Ama geçenlerde bir ihale oldu. İhaleye dedik ki bu ihale şeffaf olsun, halka açık olsun, daha düzgün olsun. Herkes yani güzel bir şekilde baksın.
Evet.
Dedikoduya meyil verilmesin dedik.
Evet.
E ne bileyim o ihaleyi iptal edelim dedik. Bunda bilene bir geçerliliğimiz olmadı. Sayın Başkanımız da burada yok ama yani
iki bin on dört, teşekkür ederim. iki bin on dört yılı bir Ekim ayı birinci meclis oturumu bitmiştir. İkinci bileşi bayramdan sonra Perşembe günü oylarınıza sunuyorum. Kabul
Cuma,
Cuma
edenler
Cuma günü alalım.
başkanım pardon. Hani muhasebe müdürümüz Cuma günü bütçe
Cuma mı?
Cuma alalım başkanım.
detaylı.
Şimdi bütçe komisyonu.